Herkese selamlar. Günlük kripto ve altcoin yayını yapalım. Piyasada çok güzel hareketler var. Özellikle kırılım sonrasında yükseliş ivmesi kazanmış olan bazı coinler var. Bunların hepsine tek tek bakmamız lazım. Ve yükseliş formasyonları ardından yeni yükseliş formasyonları çıkarmış bazı coinler var. Bunlarla ilgili de tekrar analiz yapmamız gerekiyor ve yeni hedefler belirlememiz gerekiyor. Bunların hepsine tek tek bakacağız. Şimdi Bitcoin'le bir başlayalım önce. Sonrasında kriptonun genel metriklerine bakıp altcoin'lere geçeceğiz. Burada gördüğünüz gibi kırmamız gereken tüm dirençleri kırdık ve bu kırdığımız dirençlerden sonra en son kırdığımız dirençten retest almaya geliyoruz. Çok normal bir fiyatlanma. yüz on dokuz bin beş yüz yetmiş iki seviyesi hedef seviyemiz olmaya devam ediyor. Ben bu hafta içinde bu seviyelerin görüleceğini düşünüyorum. Tabii ki bu sadece benim görüşüm. Piyasanın nasıl fiyatlandığını birlikte göreceğiz. Bu şekilde hareketli ortalamalara baktığımızda burada gördüğünüz iki yüz günlük siyah hareketli ortalamayı tüm hareketli ortalamalar yavaş yavaş yukarı yönlü kesiyor. Bu da bizim için çok pozitif ayrı bir sinyal. Bunu da birlikte takip etmeye devam edeceğiz. yüz on dört bin seviyesi üstünde kaldığımız sürece piyasayla ilgili pozitif beklentimi korumaya devam edeceğim. Ve burada zaten baktığımızda yükseliş trendimiz de devam ediyor. Bu açıdan Bitcoin tarafında bir sorun olmadığını söyleyebiliriz. Ve C M E tarafında uzun süredir takip ettiğimiz bir gap vardı. Bu gap'i artık tamamen kapattık. Gördüğünüz gibi bir iğne ile bile olsa kapanmış durumda bu gap. Bir direnç alanında olduğu için küçük bir geri çekilme yaşaması normal. Direkt olarak yukarıda devam edebilir ama küçük bir geri çekilme olması piyasadaki fiyatlanma açısından normal olacaktır. Kaldı ki bu C M E vadeliler tarafındaki fiyatlanma ve bugün piyasa açık değil. Bu şekilde normal Bitcoin analizine baktığımızda bu geri çekilmenin gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz. Demek istediğim asıl şey şu, bir miktar daha geri çekilme olsa da herhangi bir sorun olmadığını bilmemiz gerekir. Şimdi Bitcoin dominanstan devam edelim. Burada gördüğünüz gibi çok güzel bir geri çekilme var ama destek noktasına geldik. Yani burada bir miktar yukarı tepki söz konusu olabilir. Burada hafta sonu özelinde bir yükseliş de olabilir. Hafta içi tekrardan aşağı yönlü bir hareket söz konusu olabilir. elli yedi yirmi sekiz seviyesini neredeyse her yayında mutlaka belirtiyorum arkadaşlar. Ne kadar önemli bir seviye olduğunu. Grafikte geniş bir perspektifte bakıp geriye doğru gittiğimiz zaman bu seviyenin çok uzun yıllardır destek ve direnç alanı olarak çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Bu bölgede çok fazla denendiğinde bu şekilde hem direnç hem destek olarak kullanıldığını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki bin on yedi yılından beri çalışan bir destek seviyesi. O sebeple burası bir tepki alanı olarak karşımıza çıkabilir. Daha yakından günlük olarak bakmamız gerekirse hemen bunu da hızlıca göstermiş olayım size. Günlükte nasıl bir noktada olduğumuzu görebilirsiniz. Buradaki bu hareket ihtimalini de dün çizmiştik. Hala duruyor. Gördüğünüz gibi aşağı yönlü bir hareket geldi ve yukarı yönlü bir tepki ihtimali için hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bu destek seviyesini aşağı yönlü kırarsak zaten analiz değişir ve altcoin'lere para girişi hızlanacaktır. Zaten günlerdir altcoin'lere daha fazla para girişi ihtimalinden bahsediyordum ve bu gerçekleşiyor. Pozisyonlarımızı da buna göre aldık. Önümüzdeki süreçte nasıl bir fiyatlanma olacağını birlikte göreceğiz. Şu an için her şey gayet iyi fiyatlanmaya devam ediyor.
U S D T dominans tarafına bakalım. Burada da çok güzel bir geri çekilme var ama çok önemli bir seviyeye geldiğimizi belirtmek istiyorum. Bir önceki yayını ve ondan önceki yayını ve ondan önceki yayını izlerseniz bundan önceki beş altı yayındır dört yirmi seviyesinin ne kadar önemli olduğunu defaatle vurguladım. Ve şimdi bu seviyeye geldik. Burada gördüğümüz bu kırmızı kutuyu aşağı yönlü kırması halinde çok daha rahatlayacağız. Ama dominansta bir yukarı çıkış ihtimali burayı da yukarı çıkarabilir. Umarım piyasadan bir para çıkışı söz konusu olmaz ve direkt olarak dört yirmi seviyesini aşağı yönlü kırarız ama bir tepki olması halinde bu tepkinin de normal olacağını ve çok önemli bir destek seviyesinde olduğunu bilmemiz gerekir. Gördüğünüz gibi burada bir kutucukla gösterirsem bu şekilde birçok kez destek alanı olarak ve direnç alanı olarak çalıştığını görebilirsiniz ve şimdi aynı seviyedeyiz. Bilginiz olsun. Bir miktar tepki olması altcoin'lere daha iyi bir giriş alanı için bize fırsat verebilir. Bunu da değerlendirmeye çalışacağız. Şimdi U S D T dominanstan sonra stablecoin dominans tarafına da bakalım. U S D T dominans stablecoin dominans grafiğinin içinde yer alıyor ve en büyük çarpan U S D T tarafı. Bu açıdan buraya da çok kısa bakış atıyorum. Buradaki düşüş formasyonu ile ilgili herhangi bir değişim söz konusu değil ve düşüş devam ediyor arkadaşlar. Burayı da beraber takip edeceğiz. Bir miktar burada da tepki alması piyasadaki normal bir fiyatlanma hareketi olarak görülebilir. Bilginiz olsun. Burada bu şekilde bir düşüş trendi de takip edebiliriz. Bunu grafik üstünde belirteyim. Bu şekilde burayı test etmeye gelebilir ve bu normal bir piyasa hareketidir. Panik yapmaya gerek yok. Bilginiz olsun. Total grafiğine bakalım. Totalde hedefine doğru gidiyor. Zikzak çizerek gidebilir ama genel anlamda yönle ilgili herhangi bir değişim söz konusu değil. Bu şekilde burada da yükseliş trendi takip edebiliriz. Bu yükseliş trendini test etmek için aşağı yönlü gelmesi bize panik yaptırmasın. Bitcoin'in önemli direnç alanını kırmasıyla ve önümüzdeki faiz indirimi beklentisiyle pozitif devam ediyor. Önümüzde birkaç gün var ve faiz kararının açıklanmasından sonra tekrar bir analiz yapacağız. Ama şu an için her şey pozitif devam ediyor. Bilginiz olsun. Total üç tarafına baktığımızda totalden çok daha pozitif bir grafik görüyoruz arkadaşlar ve burası da bir on altı trilyon dolar direnç seviyesine çok yaklaşmış durumda. bir on altı trilyon doların aşılması halinde zaten bir on sekiz trilyon dolar hedefimiz var. Olur da bu dirençler direkt olarak aşılırsa zaten muhtemelen Bitcoin dominans tarafında da takip ettiğimiz bu destek kırılmış olacak ve çok daha sert bir aşağı yönlü hareket Bitcoin dominansta gelebilir. Bu da total üç tarafını çok sert şekilde yukarı alabilir, bilginiz olsun. Yani senaryoyu şu şekilde değerlendirebilirsiniz. Olur da Bitcoin dominansta bu destek seviyesi kırılırsa panik halinde insanlar alım yapmaya başlayacak. Çünkü çok sert yükselişlerle karşı karşıya kalabiliriz. Yani birkaç saat içinde iki x, üç x yapan coinler görmeye başlayabiliriz. Şu anda bu olacak demiyorum ama dikkatli olunması gerekiyor. Ve şunu da çok iyi bilmemiz gerekiyor. Şu anda biz ekonomiyle ilgilenmiyoruz, trade etmekle ilgileniyoruz arkadaşlar. Yani ekonomik verileri takip ederken beklentiyi takip etmek zorundayız. Ekonomik verinin uzun vadeli bize ne kazandıracağıyla ilgilenmek yerine şu anda trade ederken mevcut veriler bizi nasıl etkiliyor bunu değerlendirmemiz lazım. Bu şu demek, önümüzde faiz kararı var ve piyasa bu beklentiyi satın alarak yukarı yönlü devam ediyor.
Faiz indirimi olduktan sonra bu beklenti bitmiş olacak arkadaşlar. Ve piyasada bir iğneleme hareketi olup olmadığını dikkat etmemiz lazım. Aşağı ve yukarı sert bir hareketle stop etme ihtimalleri söz konusu olabilir. Çünkü beklenti bittikten sonra manipüle etmeye başlayabilirler piyasayı. Burada tüm olasılıkları değerlendiriyoruz. Şu anda piyasa pozitif ve bu direnci kırarsa daha hızlı alımlar gelebilir. Ben şahsen bu dirence yaklaştıkça kar alımlarımı arttırıp burayı kırması halinde yeni alımlara başlamayı planlıyorum. Olur da bu dirence yakın yerlerden bir miktar geri çekilme olursa aşağı yönlü daha defansif noktalardan alım yaparım. Oyun planımı bu şekilde hazırlamış durumdayım. Şimdi Ethereum tarafına hızlıca bir bakalım. Burada Ethereum'da neredeyse hedefimize geldik, bilginiz olsun. Ben bu hedef geldi sayıyorum. Ama çok önemli bir direnç bölgesindeyiz. Buradaki bu renkli alan ve hemen üstündeki haftalıkta Fibonacci direnç seviyesiyle bu kırmızı belirttiğim direnç seviyesi çok önemli seviyeler. Ek olarak yükseliş kanalının üst bandındayız. Olur da bu seviyeleri kırarsa analiz değişir ve tekrar analiz yapmaya başlarız. Bilginiz olsun. Ama şu an için baktığımda Ethereum'da ben kendi adıma bir kar alım noktasında olduğumu söyleyebilirim. Buradan bir miktar yukarı yönlü hareket gelirse ve bu dirençleri aşarsa tekrar alım yapmayı düşünürüm. Aynı burada olduğu gibi arkadaşlar. Burada da aynı şekilde kar alımı sonrasında buradaki kırılımı beklemiştim ama kırılım gelmedi. dört saatlik periyotta aşağı tekrar geldi ve sonrasında alım için buraya kadar bekledim arkadaşlar. Bu formasyonun kırılımı sonrasında zaten birlikte kırılımı takip ettik ve ben alım noktalarımı bu şekilde belirttim. Şimdi diğer altcoin'lere hızlıca bakalım. Litecoin tarafında yüz on dört seviyesini kırması sonrasında buradaki formasyon hedefine doğru ilerlemeye devam ediyor. Litecoin'de buradaki kırılımdan sonra ben yüz on dört seviyesinin kırılımını bekleyecektim. Bu önemli direnç alanının kırılımı sonrasında retest alanında ben şu anda hali hazırda pozisyondayım. Bilginiz olsun. Bir ara dirence yaklaşmış durumda ama Litecoin'de bir miktar daha beklemeyi düşünüyorum ben. Bilginiz olsun. Hedefle ilgili bir değişim yok. Trendle ilgili de bir değişim yok. Burada yatay bir yükseliş trendi çıkarmış. Bu trendi artık takip edebiliriz. Bilginiz olsun. W L D Coin tarafına bakalım. Çok uzun süre burada pozitif şeyler söylemiştim. Ama buraya geldiğinde bir kar satışı ihtimalini de belirtmek zorundayım arkadaşlar. Ve şimdi baktığımızda burada takip ettiğimiz bir kırılım var. Bu kırılım sonrasında hala pozitif olduğumu söyleyemeyeceğim. Çünkü baktığımızda bu şekilde son mumlarda satıcı olmaya devam ediyor. bir kırk seviyelerine doğru bir geri çekilme olabilir. Şu anda bir altmış üç seviyesinde. bir kırk seviyelerinden tekrar alım yapma konusunda bir değerlendirme yaparım. Olur da yukarı yönlü bir hamle sezersem zaten işleme giriş yaparım. Çünkü burada bir destek seviyesini aşağı yönlü kırmış olacak ve buradaki yükselişi kaçıran herkese bu bölgede bu coin'i pazarlamaya başladılar. Aşağı yönlü uzun süre götürme ihtimalleri de var ve ben şahsi olarak bir coin'de uzun süre kalma konusunda çok hassas ve tepkiliyim. Yani hemen zarar kes yaparım ve bu konuda ne kadar ısrarcı olduğumu siz de gayet iyi biliyorsunuz. Bitcoin'deki bu düşüş sürecinde neredeyse dört hafta herkesi nakitte tutmaya devam ettim ve gayet ısrarlı şekilde her yayında nakitte beklemeye devam ediyoruz dedim. Ve bu direncin kırılması sonrasında altcoin'lere giriş yaptık. W L D Coin'de de söylemeye çalıştığım şey tam olarak bu. Satış devam ediyor arkadaşlar. Kısa vadeli düşüş trendini kırdık ama mumlarda satış devam ediyor. Pozitif sinyali hala alamadım. Bu açıdan bu şekilde takip etmeye devam edeceğiz. iki yüz günlük hareketli ortalamayı test ederse yani bir on beş seviyelerine kadar ki zaman geçtikçe iki yüz günlük hareketli ortalamada yükselecektir.
Bu civarda tekrar bir değerlendirme yapacağız. Ama şu anda alım yönlü poz değerlendirilir mi diyen çok fazla kişi var. Bununla ilgili pozitif olduğumu söyleyemem kendi adıma. Bilginiz olsun. E N A tarafına baktığımızda gördüğünüz gibi bazı coinlerde pozitif, yani Litecoin gibi coinlerde alıcı devam ederken E N A tarafında mesela satış devam ediyor. Çünkü burada bir miktar primlendi ama baktığımızda istediğimiz noktaya geldi mi? Hayır. sıfır doksan bir seviyesi hedef seviyemiz ve flama formasyonu hedefi de bu şekilde. Burada daha önce de belirttiğim gibi bir sıfır altı seviyesi, burayı takip edeceğiz. Ve burada günlük grafikte baktığımızda uzun vadeli düşüş trendi altında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Bu düşüş trendini kırması halinde burada bir FOMO başlayabilir. Çünkü biliyorsunuz daha önce de söylemiştim, Trump'ın desteklediği bir coin. Belirli açıklamalar ve buna benzer şeylerle çok sert yukarı yönlü bir hareket gelirse eğer bu coin'de çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü siz de çok iyi biliyorsunuz ki Trump hiç kimseye para kazandırmaz arkadaşlar. Trump'la ilgili bir durum söz konusu olduğunda kripto paralardan uzak durmak daha sağlıklı olacaktır. E N A'yı destekliyor ve E N A ile ilgili bir açıklama yaparsa ben bu coin'den çıkarım arkadaşlar. Ve sadece day trade yaparım. Stoplu şekilde hızlı gir çıklarla para kazanmaya çalışırım. Ama uzun ya da orta vadeli bir alım denerseniz Trump coin'de neler olduğunu gördünüz. S N X tarafına bakalım. Şimdi burada da bir fincan kulp formasyonu kırılımı geldi. Şimdi burada takip ettiğimiz bir alçalan kama formasyonu vardı. Bunun kırılımı sonrasında hedefine doğru ilerliyor. Hedefine yaklaştı. sıfır yetmiş üç seviyesinde ve hedef noktamızda sıfır yetmiş beş seviyesi, iki centlik daha yukarı yönlü bir hareket alanı var. Ama baktığımızda burada da bir fincan kulp formasyonu çıkarmış durumda. Bu formasyonun hedefini de grafik üstünde belirteyim ve burayı da takip edebiliriz. Bu şekilde sıfır yetmiş dokuz seviyesi takip seviyemiz ve burası da önemli bir direnç alanı zaten. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Stellar tarafına bakalım. X L M'de arkadaşlar ben burada bu trend kırılmadan işleme giriş yapmayacağım dedim. Çünkü zaten Ripple'la aynı anda hareket ediyor ve Ripple'da zaten işlem yaptık. Burada kırılım sonrasında değerlendirme için müsait olduğunu söylemiştim daha önce. Ve burası da yükselişe devam ediyor ve Stellar'ı da Ripple'la aynı anda hareket eden bir coin. Bu düşüş trendine çok yaklaştı. Direnç alanına da yaklaştı. Hareketli ortalamalar birbirini yukarı yönlü kesiyor. Bu pozitif ama burayı kırması ve retest alması halinde piyasanın ana metrikleri de pozitifse burada da alım yönlü bir deneme yapılabilir. Ama burayı ne zaman kıracak? Bunu iyi değerlendirmek lazım çünkü önümüzde çok fazla gün yok arkadaşlar. Şu anda on üç Eylül ve on yedi Eylül'de faiz kararı var. Ve faiz indirimi geldikten sonra piyasada aşağı yönlü bir hareket olması çok da şaşılacak bir durum olmaz. Yani demek istediğim önümüzdeki üç gün içinde yukarı yönlü bir hareket olursa faiz kararının açıklandığı günden sonra muhtemelen kriptolarla ilgili manipülatif bir şey açıklarlar ve bir miktar aşağı yönlü hareket söz konusu olur. Çünkü faiz indirimiyle ilgili bir karardan sonra piyasalardaki pozitif tepkiyi kullanmak isteyenler mutlaka olacaktır arkadaşlar. Bu açıdan bu kırılım ve retesti takip etmek gerekli ve piyasanın geneline de mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor.
Uniswap tarafına bakalım. Şimdi burada bir süredir burayı takip ediyoruz ve ben X L M'de olduğu gibi burada da bir kırılım beklemeyi tercih ediyordum. Ve buradaki bu kırılımın geldiğini söylemek mümkün arkadaşlar ve hatta yavaş yavaş retest alanına da geliyor. Alım için uygun bir noktada olduğunu söylemek de mümkün. Teknik açıdan bakarsak buradaki çanağı yukarı yönlü tamamlarsa eğer on bir sıfır altı seviyesi takip edebileceğimiz önemli bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. Bilginiz olsun. U N I tarafında ilk hedef olarak burayı değerlendirebiliriz. Uniswap zaten çok önemli bir DeFi projesi ve önümüzdeki süreçte de çok iyi çalışacağını düşünüyorum. Ve burada çok büyük bir fincan kulp formasyonu çalıştırabilir, bilginiz olsun. Yani buradaki bu büyük çanağı önümüzdeki süreçte çalıştırma ihtimali var. Buradaki bu kulbu tamamlarsa eğer yirmi dolar seviyesine doğru bir yükseliş söz konusu olabilir. Yani iki x yapar diyebiliriz arkadaşlar. Ve şu an için bu kırılımın geldiğini söyleyebiliyoruz. Shiba tarafında çok güzel bir yükseliş var bugün. Daha yakından baktığımızda dört saatlik grafikte bu şekilde bir yükseliş var. Direnç alanına gelmiş, bir miktar geri çekilme olması normal. Hedefimize geldi ve bu hedefi kırdı bile. O yüzden buradaki kalabalığa artık ihtiyacımız yok. Bu şekilde takip etmeye devam edeceğiz. Alım için uygun bir noktada olduğunu söyleyemem. Çünkü hem direnç alanında hem son iki mumda satıcı var. Yani yeni alımlar için bir miktar geri çekilme olmasını beklemek daha sağlıklı olacaktır. Baktığımızda burada da zaten bir çanak formasyonu var. Bu çanak formasyonunun kırılımı gelmiş. Retest'e gelebilir. Bu şekilde çanak formasyonunun hedefini de Shiba tarafında belirteyim. sıfır on dört doksan beş seviyesi, yani bir sonraki direnç bölgesi takip edilebilir hedef olarak. Ve baktığımızda günlük grafikte de zaten bu düşüş trendini kırmış. Bu da pozitif diyebiliriz. Bu arada bunu da yeni fark ettim. Günlük bazda iki yüz günlük hareketli ortalamayı yukarı yönlü aşmış. Bu çok pozitif arkadaşlar. Bu şekilde baktığımızda aşağıda görünüyor ama günlük grafikte iki yüz günlük hareketli ortalamayı aşmış ve bu ortalama sıfır on üç seksen sekiz seviyesinden geçiyor ve burası önemli bir destek olarak çalışacaktır mutlaka. Bilginiz olsun. iki yüz günlük hareketli ortalamalar orta vadeli yükseliş dönemlerinin başlaması açısından önemli bir sinyaldir. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi Sandcoin tarafına bakalım. Bu arada gördüğünüz gibi iki yüz günlük hareketli ortalamayı bu da aşmış. Shiba tarafı da aşmış ve diğer coinlerde bu yok arkadaşlar. Yani diğer coinlerde uzun süre önce bu ortalama aşılmış günlük bazda baktığımızda. W L D Coin'de de aynı şekilde günlük bazda aşıldığını görüyoruz. E N A tarafında da aynı şekilde günlük bazda burada aşıldığını görüyoruz. Yani burada bir miktar yükseliş olup retest'e geldiği gibi Shiba'da ve Sandcoin tarafında da bir miktar yükseliş olması sonrası iki yüz günlük hareketli ortalamaya bir retest'e gelmesi bizim için önemli bir alım fırsatı olabilir. Bilginiz olsun. Pepe tarafına da baktığımızda Pepe'de de kırılım sonrasında alım gelmiş ve Mana tarafına baktığımızda burada da yukarı yönlü bir hareket gelmiş. Günlük bazda bunların hepsini de bu şekilde hareketli ortalama bazında değerlendirmiş olduk. Şimdi dört saatlik grafikte ana analizimize dönelim. Burada baktığımızda sıfır otuz seviyesi önemli bir seviyeydi. Bu seviyeyi aştıktan sonra bir direnç alanındayız. Bir miktar geri çekilme olması normal ama bu direnç alanını aşarsa yükseliş hız kazanacaktır. Çünkü Sandcoin ve Mana Coin çoğu zaman birlikte hareket eden iki Metaverse coin'i ve bunlar genellikle yükselişe başladığında çok hızlı yükseliyor ve iki üç x yapabiliyor. Daha önce bu şekilde baktığımızda çok sert yükselişler söz konusu olmuştu ve bu bir ara boğa dönemiydi. Yani buradaki bu sert yükseliş neredeyse beş x ve şu anda Ne kadar dipte fiyatlanmaya devam ettiğimizi görüyorsunuz. iki yüz günlük hareketli ortalama burada aşıldıktan sonra yine bir retest olmuş ve burada yine iki yüz günlük hareketli ortalama aşılacak ve retest olduğu sırada daha büyük alımlar için bize fırsat verecek diye umuyorum. Bu kırılımın gelmiş olması bizim için pozitif. Yakından baktığımızda dört saatlik grafikte burada çok önemli bir direnç seviyesi olduğunu görmemiz gerekiyor. sıfır otuz bir seviyesi önemli bir direnç seviyesi. Grafikte üst üste belirtmişim zaten. Burada birazcık daha belirginleştirmiş olayım. Yani önümüzde Sandcoin için güzel günler olabilir, bilginiz olsun. Bu şekilde bir yükseliş trendi de kısa vadeli takip edebiliriz. Pepe tarafına bakalım. Pepe'de ve Shiba'da sert yükselişler var ama son mumlarda yine burada da satıcı var arkadaşlar. Direnç bölgesine girmiş, bir miktar geri çekilme olması muhtemel. Yeni girişler için bir miktar beklemek daha sağlıklı olacaktır. Burada gördüğünüz gibi haftalık bir Fibonacci destek seviyesi var. sıfır on bir yirmi bir seviyesi, bunu takip edebilirsiniz. Burada baktığımızda takip edebileceğimiz bir alçalan kama formasyonu çıkarmış. Bu şekilde bu formasyonun hedefini de grafik üstünde belirteyim. Takip etmek isteyenler varsa takip edebilir. Buradaki sıfır on dört kırk dokuz Fibonacci direnç seviyesi, yani alçalan kamanın başladığı olan bu zirve alanı önemli bir direnç seviyesi ve kar alım noktamız olarak karşımıza çıkıyor. Bilginiz olsun. Mana Coin tarafına bakalım son olarak. Şimdi burada alıcılı fiyatlanma devam ediyor ama Sandcoin'den farklı olarak burada baktığımızda çok önemli bir trendi henüz kırma aşamasında. Yani bu trendin kırılımı hala gelmemiş ama baktığımızda Mana Coin tarafında iki yüz günlük hareketli ortalama aşılmış ve bunun retesti de gelmiş ve yükselişi başlamış. İkisini aynı anda almanın bir anlamı yok. İkisi de zaten aynı şekilde hareket ediyor. Yani bir tanesini almak daha uygun olacaktır. Birisi düşerse muhtemelen öbürü de aşağı yönlü hareket edecektir. Zaten piyasanın genel düşüşü söz konusu olursa hiçbir coin buna dayanamaz. Bu açıdan baktığımızda Mana Coin'de de Sandcoin gibi pozitif düşünebiliriz. Bu şekilde üçgen formasyonu hedefi olarak da sıfır elli beş seviyesini takip edebiliriz. dört saatlik grafikte baktığımızda analizle ilgili çok ciddi bir değişim söz konusu değil. Yakından baktığımızda bize ekstra bir done vermiyor. Bilginiz olsun. Ve dört saatlikte son mumlarda alıcı devam ediyor. Buranın kırılması halinde sıfır otuz altı seviyesine kadar bir direnç bölgesi var gördüğünüz gibi. Bu kırmızı bölgeden sonra bir retest alıp tekrar yukarı yönlü hareket edebilir. Bunu da bu şekilde takip edebilirsiniz. Olur da bu bölge kırılırsa zaten alıcılar hızlanır. Yani bunun kırılımı sonrasında küçük bir alım yapıp retest sırasında daha büyük bir alım yapmak daha sağlıklı bir trade stratejisi olacaktır. Şimdilik bu kadar. Analizini yapmamı istediğiniz ürünler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yarınki yayında yorumlara yazdığınız coinleri analiz edeceğim. Beğeni, yorum ve takipte destek olmayı unutmayın. Gönderdiğiniz süper teşekkürler için çok teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar, sevgiler, saygılar.